Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere bir kasabadan sesleniyorum. Aslında şu anda e, hala Bielefeld'deyim ama Instagram'dan takip edenler biliyordur. Yakın bir zamanda taşındım. Eylül'ün başında aslında. Taşınma sebebim kira sözleşmem bitmişti. O yüzden. Yoksa yurdumdan gayet memnundum. Şu anda Bielefeld'in böyle bir tık dışı diyebileceğimiz bir yerde. E, tekrar bir yurda geldim. E, tek burada bir yurt buldum. Şimdi yurttan çıktım. Bu arada yurt vlogu da gelecek size. Almanya'da bir yurt nasıl oluyor? İşte odada neler var, kirası kaç para, özellikleri nelerdir? Fikir vermesi açısından e, size bir yurt vlogu da çekmeyi planlıyorum. E, fakat bugünkü konumuz üniversite ile ilgili. Yaz boyunca pek çok genç arkadaşla iletişim halindeydik ve özellikle tercihler hakkında ve Türk-Alman Üniversitesi hakkında. E, yakın bir zamanda şimdi üniversiteler açılacak. Ben de e, üniversitenin ilk yıllarında e, başlangıçta nelere dikkat etmelisiniz? Kendi tecrübelerimden sizlere anlatmak istiyorum. Tam beş madde belirledim. Hazırsanız başlayalım. Bu arada dediğim gibi bu taraflara ben de ilk defa geliyorum. Hep ters tarafa doğru gidiyorum. E, üniversite o tarafta kaldığı için. Bu arada üniversitem e, <laughs> burada böyle her yer tarla gibi gözüküyor da. Şuranın arkası direkt üniversite aslında. Yani yakın sayılırım. Özellikle bisikletle oldukça yakınım. E, bu taraflarda da marketler falan filan varmış. Hem beraber keşfedelim hem de böyle bugün hava çok güzel, bu havayı değerlendirmiş oluruz. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup ailemizin birer parçası olabilirsiniz. Üniversiteye başladığınızda dikkat etmeniz gereken birinci madde hazırlık senesi. Hazırlık senesi gerçekten çok önemli bir sene. Benim çevremde ben hazırlık okuyacağımı öğrendiğim zaman, yani tercihler bittiği zaman bazı kişiler hazırlık senesinin bir sene kaybı olduğundan bahsetmişti. Bu tamamen yanlıştır. Çünkü hazırlık senesinde dil öğreniyorsunuz ve dil gerçekten çok önemli bir şey. Ee, bu nedenle hazırlık senesini sene kaybı olarak düşünmemelisiniz. Ee, bu arada ne kadar yakın <laughs> işte. Onun yerine kendinizi geliştirdiğiniz, dolu dolu geçirmeniz gereken bir sene olarak görmelisiniz hazırlığı. Aslında dil öğrenmek düşünülenden daha da önemli ve size katkı sağlayacak bir süreç. Hani derler ya bir dil bir insan diye. Bu gerçekten doğru. Az önce sanıyorum buralardayken GoPro'nun hafızası doldu ve tekrar geriye dönüp hafızayı boşaltıp <laughs> geri gelmek durumunda kaldım. Şimdi şuradan karşıya geçiyorum ve sohbetimize devam ediyoruz.
Mesela arkadaşlar size kendimden örnek vereyim. Elbette bana da Almanya'da yaşam altın tepsiyle sunulmadı. Ben de buraya gelene kadar oldukça uzun ve zorlu, yoğun bir süreçten geçtim ve bu süreç aslında hazırlık süreciyle başladı. O yüzden hazırlık okumak gerçekten önemli. Hem hazırlıkta güzel dil öğrenirseniz arkadaşlar, lisansta da başarılı olma ihtimaliniz daha yüksek olur ve e, bu da tabii ki gayet güzel bir durum. Deyip ikinci maddeye geçelim. Arkadaşlar ikinci madde de birinci maddeyle alakalı. Hazırlık okurken dil öğrenmeyi bir süreklilik isteyen bir proses olarak düşünmek gerekir. Sırf lisansa geçmek için dil öğrenmeye çalışırsak emin olun başarılı olamayız. Yani bir dil öğrenirken, yeni bir dil öğrenirken hata yapmaktan korkmamak lazım. Konuşun gitsin ya gerçekten. Ben mesela hatırlıyorum ilk Almanca öğrenirken biraz utangaçtım. Sonradan e, o utangaçlığı attım açıkçası. Yani e, siz hatalarınızla sizsiniz. Hata yapmazsanız doğruya ulaşma ihtimaliniz de artmaz. Bu nedenle dil öğrenmeyi hayatınıza entegre edebilirsiniz. Yorumlarda da aslında e, bu konuda tavsiye isteyenler olmuştu. Onlara da bu tavsiyeleri vermiştim. Mesela e, İngilizce, Almanca müzik dinleyebilirsiniz ve bir taraftan da şarkı sözlerini açarsınız. Şarkı çalarken siz de bir taraftan sözleri takip edersiniz örneğin. Özellikle Almanca için e, tavsiye ederim. İşte yolda, otobüste, metroda vesaire Memrise, Duolingo gibi e, uygulamalarla kelime tekrar yapabilirsiniz. Bunlar da oldukça faydalı olacaktır. Podcast çok öneriyorum. Almanca, İngilizce, Fransızca, artık hangi dili öğreniyorsanız onunla ilgili podcast dinleyebilirsiniz. O da elbette çok faydalı olacaktır. Evet, geldik üçüncü maddemize. Üçüncü madde ilk dönem ile ilgili. Yani hazırlığı bitirdiniz e, ve lisansa geçtiniz. Hazırlık senesi biraz lise beş gibi olur iken lisans bambaşka bir dünya aslında. Ve bu nedenle e, bütün herkes ilk dönem biraz zorlanabiliyor. İlk dönem size tavsiyem derslerinizi sıkı tutmanız ve gerçekten çalışmanız. Asla hafife almayın. Ben mesela çok hafife <laughs> almıştım ilk dönemi, hatırlıyorum. Ve e, gerçekten hüsranla sonuçlanabilirdi her şey. Ama ikinci dönem toparlamıştım ve gerçekten öğrenmek için aslında dersleri çalışmaya başlamıştım. Ve öğrenmek için dersleri çalışırsanız zaten ortalamanız da yükseliyor. Bu arada evet, ortalama her şey demek değildir. Ama mesela yüksek lisans e, ya da akademik bir kariyer düşünüyorsanız ortalama sizin için oldukça önemli olacaktır. Dediğim gibi ortalamanızı yüksek tutmak için değil, derslerinizi öğrenmek için, kendinizi geliştirmek için çalışırsanız zaten ortalamanız da otomatik olarak yükselecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Ve güzel bir ilk dönem geçirirseniz eğer sonraki dönemlerde inanın güzel olacak. Bu çorap söküğü gibi ilerleyen bir süreç. Bu nedenle işi baştan sıkı tutmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda bildiğiniz köydeyim ya. <laughs> Gerçekten şehrin dışındayız. Eylül ayı Almanya'da Ağustos ve Temmuz aylarından daha sıcak geçiyormuş. Gerçekten de öyle.
Şu anda yirmi beş yirmi altı derece, gerçekten çok sıcak. Terledim yani, hani neredeyse Barcelona'nın havası burada <laughs> diyebilirim yani. Efendim, dördüncü maddemiz, number four. Üniversiteye başladınız. Yeni bir ortam, yeni insanlar. Olabildiğince sosyal olmaya bakın. Mesela bölümünüzle alakalı üniversite kulüplerine üye olabilirsiniz. Bu bence çok iyi bir fikir. Üniversite kulüpleri şu açıdan önemli. Hem yeni insanlar tanıma noktasında gerçekten önemli bir rol oynuyor. Hem de bir organizasyonun parçası olmak insana gerçekten iyi hissettiriyor. Çünkü sorumluluk alıyorsunuz. Aynı zamanda bu organizasyona da zaman ayırmanız gerektiğinden dolayı time management da yapmanız gerekiyor. Yani zaman yönetimi yapmanız gerekiyor. Tüm bunlar aslında insanı gerçekten iyi hissettiriyor. Dayı seni duydum. <laughs> İçe dönük bir insan olabilirsiniz. Ben şahsen öyleyim mesela, içe dönük bir insanım. E, fakat yine de bu tarz aktivitelere katılmanızı tavsiye ediyorum. Hani çok böyle sosyal <laughs> olacağım diye böyle kasmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi, e, elinizden geldiğince bu işlerin peşine koşmanız size ileride artı puan kazandıracaktır. Evet, geldik son maddemize arkadaşlar. Beşinci maddemiz hocalar ile ikili ilişkiler hakkında. Elbette bir elin beş parmağı bir değil. Hocalar da bu <laughs> bağlamda, e, farklı farklı özelliklere sahip olabiliyor. Kimisi daha resmi oluyor, kimisi, e, öğrenci yanlısı oluyor, kimisi nötr oluyor. Benim size nacizane hani tavsiyem, öğrenci yanlısı gördüğünüz ve gerçekten iyi bir insan olduğuna inandığınız hocalar ile, e, güzel diyaloglar geliştirmeniz yönünde. Bu emin olun size ileride de çok pozitif olarak geri dönecektir. Hani yanlış anlamayın, demiyorum ki bütün hocalara böyle hocam merhaba falan hani yıkama yağlama çalışması yapın. Sanırım demek istediğimi anlatabildim. Bu noktada Türk-Alman Üniversitesi üzerinde konuşacak olursak gerçekten örneğin işletme bölümünde çok tatlı hocalar var, çok değerli hocalar var. Ve bu hocaların bir kısmıyla Instagram'da takipleşiyorum. Hani bazılarının yaşı da zaten yakın bize. Sanki aynı zamanda bir ablamız, abimiz gibi de oluyor yani. Ee, o samimiyette insanları bulduğunuz zaman, e, kaçırmayın derim yani. Kısacası yine biraz sosyalliğe geliyor olay. Konuşkan olmak, insanlarla sohbet etmek gerçekten oldukça önemli. Evet değerli arkadaşlar, uzun lafın kısası, her ne kadar üniversite sınavı senesinde çok çalışıp yorulmuş olsak da üniversite bizim için yepyeni bir başlangıç ve biz, e, bu sürece elimizden geldiğince full motivasyon ve istek ile başlamalıyız. Güzel başlarsak sonucu da inanın güzel olur. Bu bağlamda hepinize gerçekten güveniyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Almanya'dan herkese selamlar, sevgiler, bay bay.